A K P Eskişehir'de seçim kampanyasını başlattı. Yerel seçim kampanyasını başlattı. Nasıl? Sabahın altısında operasyon yaparak Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'ndeki pek çok bürokratı gözaltına alarak. Yılmaz Büyükerşen kim ne derse desin, Eskişehir'i bir dünya markası yapan kişidir. Eskişehir'i bir Türkiye markası yapan kişidir. İki yıl önce bir konu gitmiş, şikayet edilmiş. İçişleri Bakanlığı soruşturmaya gerek yoktur demiş. Başsavcı Eskişehir dışındayken bir savcı dışarıdan da emniyet güçleri getirerek, memurlar getirerek Eskişehir Belediyesi'nde operasyon yapıyor. Sen o operasyonu yaparak bizim gözümüzü korkutacağımızı mı sanıyorsun? Hiç kimse endişe duymasın. Buradan Cumhuriyet Halk Partisi grubundan Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı'na, onun bütün çalışanlarına yürekten sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Eskişehir, Bursa ile Ankara arasında Bozkır'ın vahasıdır. Denizi olmayan kente plajı getirdi. Çağdaşlığı getirdi. Uygarlığı getirdi. Yeni üniversitelerin altına imza attı. Siz ne yapıyorsunuz? C H P'ye karşı seçim kampanyanızı Eskişehir'de açıyorsunuz. Ve bunun adına da devlet yönetimi diyorsunuz. O operasyonu başlayan savcı, başlatan savcı, savcı değildir. A K P'nin memurudur. Bir savcı kendisini memur konumuna düşürürse zaten orada adalet bitmiştir. Çalışmasını engelleyecekler. Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı ben bir dünya markası yaratmıştır derken bunu kendi bilgilerime göre değil, dünyadaki saygın kuruluşların ifadelerine göre söylüyorum ben. Açın B B C'ye bakın.
Değişimin kahramanı olarak dünyadaki on iki kentten birisi olarak Eskişehir'i ve onun Büyükşehir Belediye Başkanı'nı gösteriyor. Pek çok bakanlıktan, sivil toplum kuruluşundan, uluslararası kuruluşlardan ödül alan bir kenttir Eskişehir. Kalkıyorsunuz, oradaki belediye çalışanlarını nasıl itibarsızlaştırırız, nasıl seçim alırız, bunun hesabını yapıyorlar. İzmir'de ortaya koydukları oyunun bir benzerini Eskişehir'de yapmak istiyorlar. İzmir'de geri tepti, Eskişehir'de de geri tepecektir. Değerli arkadaşlarım, elbette ki soruşturma yapılabilir. Biz niye soruşturma yapıldı diye aslında eleştirmiyoruz. Sabahın köründe niye baskın yapıyorsunuz? Mektup yazıp telefon edip gelin bilginize başvuracağız denebilir. Hukuk devleti bunu öngörür. Öyle bir çalışma içindeler ki sabahın köründe basıyorlar ama önceden de medyaya haber veriyorlar. Biz operasyon yapıyoruz diye. Bunların adalet anlayışı bu.
Herkes için haber.